Sen gençsin. Öz yurdunda garip, öz vatanında parya olan genç.
Bayrağı düştüğü yerden kaldıracak genç sensin.
Ancak dikkat et, seni kandırmaya çalışıyorlar.
Sen Musab'sın diyor ama Musab'ın ne için Medine'ye gittiğini söylemiyorlar.
Musab bin Umeyr Medine'ye demokrasi için gitmedi.
Hele hele laikliği pazarlamak için hiç gitmedi.
Sen Avrupa'yı korkudan tir tir titreten Kanuni'sin diyorlar ama Avrupa Birliği istedi diye zinayı serbest bırakıyorlar.
Sen gemileri karadan yürüten Fatih'sin diyor ama
eşcinselleri İstanbul sokaklarında yürütüyorlar.
Sen etlerim lime lime edilse de Filistin'den bir karış toprak dahi vermeyeceğim diyen Abdülhamit Han'sın diyorlar ama
işgalci Yahudi varlığı ile ticari ilişkileri her gün arttırıyorlar.
Aldanma! Trump'a ve Putin'e dostum diyenlere kanma.
Devamlı gülleyen ama bir damla bile yağmayan hamasetçilere,
Paraya, dünyalık menfaatlere tamah edenlere aldanma.
Sen Musab bin Umeyr ol. Ol ki Medineler İslam olsun.
Ol ki imanın servetten daha üstün olduğuna yeniden şahit olunsun.
Ol ki dünyada malın mülkün değil sadece ismin kalsın.
Sen Süleyman ol.
Avrupa Birliği'ne girmek için kapıda bekleyenlerin Süleyman'ı olma.
Sen Süleyman ol ki küstah Avrupa dize gelsin.
Zulümlerinin hesabını versin. Sömürdüğü beldelerimizin hesabını.
Ol ki Avrupa semalarında İslam ordularının sancağı yeniden dalgalansın.
Sen Fatih ol.
Ama İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayarak aileyi yıkanların Fatihi olma.
Sen Fatih ol ki ahlaksızlık girdabında kaybolmuş İstanbul yeniden fethedilsin.
Ol ki peygamberin Roma müjdesi gerçekleşsin.
Sen Abdülhamit ol.
Ama işgalci İsrail'e laf atmaktan başka hiçbir şey yapmayanların Abdülhamid'i olma.
Ol ki Siyonist işgalci İsrail haritadan silinsin.
Sen kim olduğunun farkında ol. Çünkü biz Müslüman genciz. Davamız İslam, tek liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa.
Biz ümmetin geleceği ve umuduyuz. Biz şehitlerin efendisi Hamza gibi zalimlere karşı hak sözü söyleyenleriz. Biz anam babam sana feda olsun diyerek Resulullah'ın yatağına yatan Ali'yiz.
Biz küffar bu ülkeye egemen olmasın diye Çanakkale'de yedi düvele karşı duran on beşlileriz.
Biz Söğüt'te Ertuğrul, Niğbolu'da Beyazıt, Plevne'de Osman Paşa, denizlerde Barbaros'uz.
Biz Halkım daha iyisini yemeden yemek yemeyen Ömer, müminlerin halifesinden Rum köpeği Tekfur'a diyen Harun Reşit, Müslüman bir kadının feryadı için orduları harekete geçiren Mutasımız.
Biz Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin torunlarıyız. Mescid-i Aksa'yı esaretten kurtaracak ve Filistin İsrail'e mezar olacak diyenleriz. Biz Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'in torunlarıyız. Asya'yı, Kafkasları işgal eden Rusya'yı dost değil düşman görenleriz.
Biz Allah'ın adı ile okumaya başlayan, kitap ve sünneti ölçü edinen İslam'ın emin bekçileriyiz. Biz İslam ile demokrasiyi karıştırmayanlarız. Biz bu toprakları NATO toprağı değil, İslam toprağı görenleriz.
Biz Müslümanları yeniden Raşid-i Hilafet ile birleştirmek isteyenleriz. Biz dünya beşten büyüktür sözü ile her işi B M'ye havale edenler değil, Raşid-i Hilafet ümmetin ve insanlığın yegane kurtuluşudur diyenleriz. Biz her ne olursa olsun zalimlere karşı İslam'ı savunanlarız.
Evet, Türkiye'de sensin, Filistin'de sen. Doğu Türkistan'da sensin, Arakan'da sen. Suriye'de sensin, Karabağ'da sen. Sen küfür otoritesi altında yaşamaktansa dar ağacında asılmayı yeğlerim diyen Şeyh Said'in sesisin. Sen Allah'ı dost edineni dost, düşman edineni düşman kabul edeceğine Rabbine söz veren Şeyh Nebhani'sin. Sen coğrafyamıza çizilmiş suni sınırları görmezsin. Çünkü sen bir ümmetsin. Evet, sen istikbal İslam'ındır diyen, bunun için çalışan İslam davetçisi bir gençsin. Zulüm karşısında susmayan, zalime boyun eğmeyen, zaferi bekleyen ve en sonunda küfre karşı kazanacak olan sensin. Sen, ben de Müslümanlardanım diyensin.